Öğretmen görüldüğü üzere klasik Türk dizileri formatının hayli dışında bir yapım. Çalıştığı okulu basan ve içerisine onlarca bomba yerleştirerek öğrencileri esir alan bir öğretmenin konu alındığı bir yerli yapımın çok da alışılagelen bir format olmadığı açık.
Aranızdan biri ölecek.
Bu videoda dizinin ilk bölümü üzerindeki izlenimlerimi paylaşmak istiyorum. Akif deli mi? Hayır, tam aksine o akıllı birisi. Ne yaptığını çok iyi biliyor. Okulda aylar süren bir hazırlık dönemini sessizce tamamlamış ve eyleme geçmiş. Akif'in amacı ne? Akif'in amacı görünüşe göre sevdiği bir öğrenci olan Rüya'nın ölümünden sorumlu tuttuğu on iki A sınıfının öğrencilerine iyi bir ders vermek. Onların değişmesini, bu kadar bencil olmamalarını istiyor. Akif'in amacı sadece bu mu? Hayır, tabii ki sadece bu değil. Bu ilk bölümde gördüğümüz senaryo. Bence öğrencilere ahlaki bir ders vermek onun yan amacı. Onun asıl amacı doping iddiasını ilk olarak kimin ortaya çıkardığını bulmak. Tabii diğer taraftan babası hapiste olan Tuğrul'la neden işbirliği yaptığı, İsmail abi yani komiseri neden aradığı ve neden özellikle onu istediği gibi sorular henüz cevapsız. Rüya'yı kim öldürdü? Aslında Rüya'nın kendisi intihar etti. Ama intihar etme amacı arkadaşları tarafından dışlanmak değildi. O buna dayanabilecek güçte bir kızdı. Onu üzen ve intihara sürükleyen asıl sebep babasının kendisi yüzünden yaşadıklarıydı. Rüya onun acı çekmesine dayanamadı. İntiharının asıl nedeni buydu. Ancak onun intiharına giden süreci tetikleyen veya başlatan kişi doping haberini ilk kez ortaya atan kişiydi. Bunun kim olduğunu henüz bilmiyoruz. Bu belirsiz. Ben onun Rüya'nın antrenörü olabileceğini düşünüyorum. Belki de gerçekten Rüya ile arasında bir yakınlaşma oldu ve Rüya daha sonra araya mesafe koymak istedi. Ama o bunu gurur meselesi yaptı. Öğretmen dizisi kurgusal olarak başarılı mı? Türk dizilerine kıyasla başarılı ve farklı bir dizi gibi görülse de yabancı lige çıktığı zaman orta veya daha düşük kalitede bir yapım olduğunu söylemek yanlış olmaz. Kurgusundaki birkaç sıkıntıyı şöyle sıralayabilirim. Öğrencilerin güya içsel çatışmalarının yapaylığı. Birkaç saat içerisinde duygusal olarak yaşadıkları fırtınaların yoğunluğu çok fazlaydı. Burada beni sinir eden yapaylıklar vardı ama uzatmamak için bunlara girmeden geçiyorum. Onlarca liseli öğrenci böyle bir durumda kendi aralarında korumasız bir halde gezen bir öğretmeni etkisiz hale getirebilir. Bunu fiziksel olarak yapabilirler. Zaten onu etkisiz hale getirmeyi bir sahnede deniyorlar ama sahne o kadar yapay olmuş ki. Akif'in üzerine çullanan bunca gencin arasından kurtulabilmesi, ellerinin serbest olup saatin istediği tuşuna hatasızca basabilmesi ve tam istediği bombayı patlatabilmesi, bu sesten ürken öğrencilerin ondan tamamen tırsmaya başlaması çok yapaydı.
Akif bunca hazırlığı yaparken, onlarca yere bomba yerleştirirken, sınıfa dıştan içi göstermeyen cam taktırırken hiç mi kimsenin dikkatini çekmedi tüm bunlar? Akif nişanlısı Zeynep'in yanında bulunan diğer arkadaşını normal bir telefondan aramak gibi bir acemiliği nasıl yapar? Böyle kritik bir durumda polislerin teknik takiple bu kişiyi anında yakalamaları ve sorgulamaları gerekiyordu. Sonuç olarak Öğretmen dizisi ortalama bir yerli izleyici için farklı ve heyecanlı gelebilir. Ama yapım kurgusal olarak çok zayıf ki ben bu kurgusal zayıflığın dizi ilerledikçe artacağını düşünüyorum. Dizinin daha ilk bölümden elimizde kalan pek çok yönü var. İşte Öğretmen dizisinin ilk bölümünden bana geriye kalanlar bunlardı.